Kıymetli arkadaşlar, hepinize yeni bir videoyla merhaba. Bugün kampımızın dördüncü günündeyiz. Dördüncü günde ne yapacağız? Dördüncü günde dayanıklılık, adezyon ve kohezyon dediğimiz konularımızın testlerini sizlere detayıyla ne yapacağız? Yine sunacağız. Daha önceki videolarımda ifade ettiğim gibi detaylı olarak sunmamın sebebi konulardaki eksiklerini, kazanım alt başlıklarını net bir şekilde görüp bunları analiz etmen için. Şimdi hemen ilk sorumuzun, dayanıklılık testimizin ilk sorusunun çözümüyle şöyle bir başlayalım diyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda ilk sorumuzda karşımıza nasıl bir ifadeyle geliyor? Şöyle bir detayıyla görelim arkadaşlar. Birinci sorumuzda, testimizin birinci sorusunda bize demiş ki aynı maddeden yapılmış kendi içinde türdeş düzgün geometrik biçimli K L M cisimlerine ait hacim ve kesit alanı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları D K, D L ve D M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi şöyle bir dayanıklılık konusunda atıfta bulunacak olursak, dayanıklılığı incelediğimizde bizim burada incelediğimiz, incelediğimiz olduğumuz dayanıklılık konusu, özür diliyorum sürçülisan için, baktığımızda aynı maddeden yapılmış cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığı. Yani bir dış kuvvete karşı dayanıklılıktan burada söz etmiyoruz arkadaşlar. Kendi ağırlığına karşı. Dış kuvvete karşı dayanıklılık bizim müfredatımızın konusunun dışında. O zaman ben kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı, yani dış kuvvetleri hariç tutup buna göre olayı çözümlersem biz dayanıklılığı aynı maddeden yapılmış cisimlerde kesit alanı bölü hacim şeklinde ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Bunu formülize ediyoruz. Dikkat ederseniz formülde eşitlik koymadım. Eşitlikle orantı koydum. Çünkü dayanıklılığın herhangi bir birim karşılığı söz konusu değildir arkadaşlar. Direkt ne yaparsın? İşte boyutları iki katına çıktığında kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı, küp için konuşuyorum. Ne yapacak? Yarıya inecek şeklinde ifade edersin. Şimdi bizim elimizdeki grafiğe baktığımızda bu grafikte hacimin kesit alanına oranına göre bakarsak dayanıklılığın tam tersini bulmuş oluruz. E, burada dikkat ederseniz işte K'nın hacminin kesit alanına oranı üç bölü iki geldiğine göre o zaman K'nın dayanıklılığı bunun tam tersi olan iki bölü üç olacak. Yani buradaki grafiğin eğimini düşündüğümüzde bu eğimin ne yapacaksın? Tam tersini almış olacaksın. Buraya baktığımda L için ne yapacak? Eğim bir olduğu için doğrudan dayanıklılıkta bir gelecek. M için baktığımızda ise dikkat edersek eğim bir bölü dört geliyor. Tersini aldığımız için M'nin dayanıklılığı dört olacak. Bu durumda diyeceğim ki aynı maddeden yapılan bu cisimler için M'nin diyeceğim dayanıklılığı en fazla olacaktır. Sonra L'nin dayanıklılığı, sonra da K'nın dayanıklılığı. Yani M büyüktür L, o da büyüktür K ifadesiyle C şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapabileceğim? Söyleyebileceğim değerli arkadaşlar bu sorumuz içinde. Peki ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda nasıl bir ifade var? Yine bana dedi ki aynı maddeden yapılmış içleri doğru S ve iki S kesit alanlı K silindiri ve L dikdörtgenler prizmasının kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları sırasıyla D K ve D L'dir şeklinde ifade etti. Buna göre D K'nın D L'ye oranı nedir şeklinde sorusunu yöneltti. Hemen geliyorum. Baktığımızda dayanıklılığı nasıl ifade ediyorduk? Kesit alanı bölü hacim şeklinde tanımlıyorduk. Aynı maddeden yapılan cisimler için. Şimdi arkadaşlar düzgün geometrik katılardan kesit alanı sürekli sabit olan, mesela bir koni, bir küreyi bunun dışında tutuyorum. Kesit alanı sabit olan kim? Silindir, dikdörtgen, prizma ve küp. Bunlarda biz baktığımızda mesela kesit alanı S kadar. Geldin S'i yerine yazdın. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde hesaplanıyor. Bakın kesit alanıyla taban alanı aynı değer olduğu için birbiriyle sadeleşip geriye ne kalıyor? bir bölü h kalıyor. Bu durumda diyorum ki benim küp, dikdörtgen prizma ve silindir için dayanıklılık ifadesini bulurken ne yapacağım diyorum? Yüksekliğin tersini alacağım. Yani bir bölü h alacağım. E şimdi K ve L silindiri, K silindiri ile L dikdörtgen prizmasının yükseklikleri aynı olduğu için kalınlıkları farklı olsa bile bunların dayanıklılıklarının oranı ne gelecektir diyorum? bir gelecektir şeklinde sorumun cevabının B şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum değerli arkadaşlar. Peki diğer sorumuza bakalım. Şu ayarımızı bir değiştirelim. Geldik. Diğer sorumuza baktığımızda üçüncü örneğimiz, üçüncü örneğimiz bize ne ifade ediyor? Diyor ki günlük yaşantımızda karşılaştığımız bazı uygulamalar aşağıdaki gibidir. Buna göre yukarıda verilenlerden hangilerinde dayanıklılık ön planda tutulmuştur diyor. Şimdi köprü halatlarının yüzlerce küçük yarıçaplı halatın birbirine sarılmasıyla üretilmesi dayanıklılığını ne yapmaktır? Arttırmaktır arkadaşlar. Baktığımızda dışarıdaki rüzgar kuvvetleri var, araçlar geçiyor falan derken yer sarsıntılı, bunlara karşı bu köprü ne yapması lazım? Dayanıklı olması lazım. E ben burada ne yapıyorum? Küçük küçük sarmal yapıları birleştirerek kalınlığını artırarak dış kuvvetlere karşı da dayanıklılığını ne yapmış oluyorum? Artırmış oluyorum. Dolayısıyla bu birinci öncülü alırım. Sonra dedi ki gökdelenlerin üst katlarında betondan daha hafif olan çelik konstrüksiyon malzeme kullanılması tamamıyla arkadaşlar Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı daha da artırmak içindir. Yani sen bir malzemeyi, yani bir inşaatı daha doğrusu hafif malzemeler kullanarak inşa etmen durumunda zemine uyguladığı basıncı azalttığın için, bu arada katı basıncıyla dayanıklılığı birbirinin tam tersi düşünebilirsiniz. Soruları çıkartamadığınızda basınçtan düşünün. Basınç ifadesi artarsa, kendi ağırlığına karşı zemine uyguladığı basınç artarsa e bu durumda dayanıklılık ne yapacak? Azalacak. E ben hafif malzeme seçeyim ki dayanıklılığı fazla olsun. İkinci öncülde bu ne, nedir? Ön planda tutulmuştur. Bina duvarlarını yaparken yalıtım malzemesi kullanılması bu dayanıklılık değil arkadaşlar. Termodinamik ilkeleri gereği ısı yalıtımını ön planda tutmuş. Bu nedenle üçüncü öncülü almama gerek yok ve sorumun doğru cevabının B şıkkı yani bir ve iki olduğunu ne yapıyorum? Rahatlıkla ifade edebiliyorum. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda nasıl bir ifade vermiş? Bilgi. Katı bir cismin boyutları aynı oranda artırılırsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı da o oranda azalır. Buna göre dedi, verilen bilgiye dayanarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Filmlerde gösterilen dev karıncalar ve dev arılar efsanedir. Bir karıncanın boyutu artarsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı azalacağı için ayakları kendini taşıyamaz. Bu ifademiz nedir? Doğrudur. Şimdi mesela burada arkadaşlar işte rakamsal, sayısal değerini tam olarak bilmemekle birlikte işte ne yapıyor? Diyoruz ki işte bir karınca kendi ağırlığının işte altı katına, yedi katına, şu an atar, atıyorum, farazi konuşuyorum, ağırlığı taşıyabilir diyoruz. Buradaki mevzu karıncanın bizden daha ağır kaldırdığı değil. Karınca kendi ağırlığına oranla üç kat, dört kat, beş kat artık her neyse onu kaldırabilirken biz kendi ağırlığımızı ancak taşıyabiliriz arkadaşlar. Bu nedenle canlılarda da dayanıklılığı ifade ederken canlının boyutları küçüldükçe kendi ağırlığına karşı dayanıklılığında bir artış görürsünüz arkadaşlar. Yani bir fille bir fare kıyaslandığında farenin dayanıklılığı kendi ağırlığına karşı filden ne yapacaktır? Büyük olacaktır deriz. Dolayısıyla bunu da buradan örneklendirebiliriz. Birinci öncülü bu şekilde ne yaptık? İfade ettik. İkincisinde aynı maddeden yapılmış içleri dolu iki küpten boyutları küçük olanın kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı daha büyüktür. Evet, boyut küçüldüğü için dayanıklılığı nedir? Daha büyüktür. Bu ifade de nedir? Doğrudur. Üçüncüsünde demiş ki bize gökdelenler yapılırken dayanıklılıklarının artması için aşağıdan yukarı doğru kesit alanı küçültülerek inşa edilir. Yani sana şunu söylüyor. Sen diyor mesela gökdeleni böyle dikdörtgen prizma yerine inşa edeceğine şu şekilde diyor bu kısımlarını kes at diyor. Bu kısımlarını kesip attığında şöyle yukarı doğru bir konik yapıyı arkadaşlar veya sivrilen bir yapıyı tercih edersen zemin uyguladığı basınç azalmış olacak ve bu sayede binanın dayanıklılığı ne yapmış olacak? Artmış olacak. Bu ifademiz de doğru olacağı için sorumuzun doğru cevabının E şıkkı olduğunu ne yaparım? Rahatlıkla ifade ederim dördüncü sorumuz içinde.
Peki beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda ne diyor? Demiş ki bize katı maddelerin dayanıklılığı ile ilgili. İşte bir. Düzgün geometrik cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı yükseklikleriyle ters orantılıdır. Kimdir bunlar? Küp, dikdörtgen prizma ve silindir. Bunlarda dayanıklılığı bir bölü h dersin. Bir cismin tüm boyutları eşit miktar artırılırsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı artar demiş. Aksine ne yapacak? Azalacak arkadaşlar. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Üçüncüsünde aynı yükseklikte fakat kesit alanları farklı, aynı maddeden yapılmış düzgün geometrik silindir. Mesela baktık silindir biçimli iki beton bloğun kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları eşittir. E, kesit alanları farklı ama aynı maddeden yapılmış ve aynı yükseklikte. Yükseklikler aynı olduğu için kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları da birbirine eşit olacaktır. Bu durumda sorumun doğru cevabı ne yapacaktır arkadaşlar? Beşinci soruda bir ve üç şeklinde ifade edilecektir diyorum. Hemen altıncı örneğime bakıyorum. altıncı örneğimde diyor ki bize Sevgi Hanım kızının odasına şekildeki gibi bir çalışma masası alıyor. Masanın dört ayağı da türdeş ve aynı maddeden yapılmıştır diyor. Ve altta da demiş ki masa ayakları düzgün silindirik ve metalden yapılmıştır. Yani silindirleri referans alarak soruya yaklaşım sergile diyor bana. Orada tüyo veriyor. Demiş ki arkadaşlar ifadelerinden hangileri doğrudur? Ayakların demiş yüksekliği azaltılırsa, ayakların yüksekliği azaltılırsa dayanıklılık artar demiş. E şimdi silindirik bir yapıda yüksekliğin azalması baktığımızda dayanıklılığı ne yapar? Arttırır. Bu ifademiz ne doğru? Ortamın sıcaklığı ayakların dayanıklılığını etkiler. Metal dediği için metal sıcaklığa bağlı olarak işte hacimsel anlamda boyu, kesit alanı değişeceği için dayanıklılığını ne yapacaktır? Etkileyecektir. Üçüncüsünde bize diyor ki masa üstüne bırakılan kitapların ağırlığı dayanıklılığı azaltır şeklinde ifade etmiş. Şimdi kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı yapısını değiştirmediğin müddetçe değerli arkadaşlar burada ne yapamazsın? Yani dışarıdan ağırlık koyman onun kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını azalttı ya da arttırdı ifadesine ne yapmayız? Başvurmayız burada. Buna dikkat edin lütfen. Burada tuzak var üçüncü öncülde. Yani seni düşürmek istiyor. Ya ağırlık arttı. Ağırlık arttığı için dayanıklılığı art- azalması lazım veya işte artması lazım gibi kavram yanılgılarına sokmaya çalışıyor. Sakın ola sakın bu hataya düşme. Ben masanın yapısını değiştirmedim. Masanın yapısını değiştirirsem ancak o zaman kendi ağırlığına karşı dayanıklılığında ne yapmış olurum? Bir değişiklik ortaya çıkarmış olurum diyorum. Peki altıncı sorumuzu da bu şekilde ifade ettikten sonra C şıkkı olduğunu söyledik ve geliyoruz yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzda bize nasıl bir ifade vermiş? Düzgün ve türdeş X Y silindirlerinin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları eşittir demiş. Ha, silindir, silindiri gördün. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları eşitse demek ki bunların yükseklikleri ne olacak? Eşit olacak.
X silindiri dikey doğrultuda, Y silindiri de yatay doğrultuda şekildeki gibi kesilirse silindirlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıklarının değişimi için ne söylenebilir demiş. Bakın dikkat ederseniz burada sen bunu böyle dikine kestiğin takdirde yüksekliğinde herhangi bir değişim yapmadığın için X'in dayanıklılığı ne yapmaz dersin? Değişmez dersin. Daha sonra Y'nin dayanıklılığına baktığımda Y'nin dayanıklılığı için yüksekliği ne yaptın? Yarıya indirdin. Yükseklik yarıya inince bunun dayanıklılığı artar diyeceksin ve sorunun doğru cevabının C şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapacaksın? İfade edeceksin değerli arkadaşlar. Peki testimizin son örneğine bakalım. Son örneğimizde karşımıza nasıl bir ifade gelmiş? Yine bana dedi ki düzgün türdeş içi dolu bir silindirin dayanıklılık kütle, dayanıklılık yükseklik ve dayanıklılık kesit alanı grafikleri aşağıdaki gibi çizilmiştir dedi. Buna göre grafiklerden hangileri doğru çizilmiş olabilir dedi. Şimdi bir silindirde kütle ne kadar artarsa artsın baktığımızda yüksekliğini değiştirmediğim müddetçe dayanıklılığı ne yapmaz derim? Değişmez. Yani olabilir diyor ya. Mesela dedin ki hocam işte ben silindirin kütlesini arttırdım. Tamam dedim, ben de kütlesini arttırdın ama yüksekliğini değiştirmedin. Kalın yaptın, daha da kalın yaptın ama dayanıklılık ne yapmaz dedin? Değişmez dedin. Ama sen yüksekliğini arttırdığın anda baktığımızda bu arada grafiğim ne yapacaktır? Karşıma böyle bir matematikte y eşittir bir bölü x'in grafiğini çiziyoruz bunun için. Ters orantıda şöyle bir kavram yanılgısına düşüyorsunuz bazen. İşte grafik böyle olmalıdır diyorsunuz. Bu grafik y eşittir eksi ax dediğimiz doğrunun grafiğidir arkadaşlar. Bana y eşittir bir bölü x'in grafiği lazım. Y eşittir bir bölü x'in grafiği de bu şekilde olur matematiksel anlamda. Bu nedenle ikinci grafiğimizde ne yapacaktır? Doğru olacaktır. Üçüncüsünde hocam kesit alanını arttırmışız ama dayanıklılık sabit kalmış. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Evet, yüksekliğini değiştirmeden kesit alanını arttırdığımda benim dayanıklılığım ne yapacaktır? Sabit kalacaktır şeklinde yorum yaparım. Dolayısıyla her üç grafiğin üçü de bizim bu hareketimize ait çizilmiş olabilir şeklinde ne yapıyorum? Yorum yapıyorum sekizinci soruma da. Peki hemen bu videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Diğer videolarımız, bugün kampın diğer videolarımızı da lütfen izlemeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.